Kadar ölümcüldü değil mi? Değil mi? Değil mi? Ne kadar sikim Sonic'ti. Değil mi? Değil mi? Ne kadar devam edilesice değildi.
Syndrome on the beat, so you know it slap.
Değil mi? Değil mi? Çoğu oyunun geçtiğim oyunların bossları ne kadar sikim Sonic'ti ve geçilirdi. Ama işte hayattaki gibi bosslar gibi değildi. Hayattaki bosslar gibi, o hayattaki kazık kazık atan dostlar gibi değildi hiçbiri. Sadece kazık atıp bir anda yok olan ortada. Onların hiçbiri gibi değildi. Bu Sikim Sonic oyunun son dark bossları. Daha da daha da büyük bosslar gelsin oyununda. Hiç keyif vermiyor. Sanki sikmiş gibi olmuyorum. Hayatımdaki bossları siker gibi veya kazık atan dostları siker gibi olmuyor. Olmuyor. Sadece devamlılık içinde devam eden daha çok sikişimler, dönüşümler, daha da çok gelişimler. Ne olursa olsun gelişimler, öğütümler, öğütler, dinlemediğim sözler ve asla anlayamadığım devamsızlıklar. Hayatta altın gün makine bir gün sadece ölü bir, ölü bir, ölü bir kuş gibi uçamayan, bayılmışın teki, hasta olmuşun teki. Bir gün sürekli, bir gün sürekli, bir kere de 7 olsa keşke diye demeyeceğim çünkü 7 oldu çok fazla. O bir gün işte, o bir gün keşke hiç gelmese. Ölü bir kuş gibi uçamadığım o gün. Haftanın bir günü veya haftanın hiçbir günü gelmese keşke. Keşke dediğim durum bu. Çünkü sürekli geliyor bu siktiğimin günü. 5 hafta gelmiyor, 5 hafta sonra geliyor. Keşke makineleşsem de hiç gelmese. Hiç gelmese şu his. Şu ölmüşün tekliği hissi. Ne kadar çok çabalasan da o çabanın boşa gittiği ve çöpe gidip hiç hatırlanmadığı gibi. Çöp bu dostum. Çöp nasıl hatırlansın? Attın çöpe gitti. Gerisini hatırlamak bile istemediğin, istemeyeceğin bir türde çünkü bu çöp. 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 Sadece çöplük bir hayatta ve çöplük gibi bir devamlılıkta. Devam devam. Devam daha da. Daha da yok olmaya.